Buradaki soruları kendinize sorduğunuz zaman aslında daha çok kendinizi tanımlayabilme potansiyeli elde edeceğiz. Ve kendimi tanımlamaya başladığım zaman oradaki stres ve kaygıya nasıl yaklaşabilirim? Aslında bunu öğrenmiş oluyorum. Ney? O stres ve kaygı durumlarını gördüğümde mi yaşıyorum? O stres ve kaygı durumlarını duyduğumda mı yaşıyorum? O stres ve kaygı durumlarını koku aldığımda mı yaşıyorum? Yoksa tat aldığımda mı? Yoksa dokunduğumda mı? Beş duyu organı. Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir konuya değineceğiz. Günlük yaşantı içerisinde bize gerçekten gerekli olan ve bu konuları aşmamız gerektiğine inandığımız stres ve kaygı. Stres ve kaygı bizim düşüncelerimizle oluşan ve duygularımızla bedenimize vuran ve o gerginliği gerçekten hissettiren, hatta bazı olaylar karşısında bize daha farklı bir durum içerisine düşüren bir olgu, bir duygu veya bir düşünce diyebiliriz. Bunlarla ilgili aslında biraz daha böyle farklı düşünmek gerekiyor. Şimdi kendi stres ve duygumuzu yönetme durumuna geldiğimiz zaman burada bazı düşünceler ve bazı duygular fazlasıyla rahatsız etmiyor. Ne oluyor? Yani bazıları rahatsız ediyor ve bazıları da bizi iyi bir şekilde o stres ve kaygıyı yönetmemizi sağlıyor. Stres ve kaygıyı biraz daha farklı düşünelim. Diyelim ki stres ve kaygıyı biz patika yol olarak düşünelim. Ve bu patika yolu ne kadar çok kullanırsak ve buranın üzerinde ne kadar çok gidip gelirsek aslında bir yol haline geliyor. Ya da o patika yolun dışında bir şey düşünelim. Ne? Otoban. Yani otoban düşündüğünüzde değil mi? Çok hızlı bir şekilde veri akışı gibi düşünün. E, ne oluyor? Araçlar çok hızlı bir şekilde gidebiliyor. Aslında duygu ve düşüncelerimize baktığımız zaman stres ve kaygı zamanlarını o anlara benzetebiliriz. O zamana ya da o yollara benzetebiliriz. Çünkü stres ve kaygıyı yaşamaya başladığımız anlarda aslında biraz daha patika yol gibi ve yoğun yaşamaya başladığımızda biraz daha otoban gibi, değil mi? Daha büyük bir yolmuş gibi düşünebiliriz. Patika yolda giderken aslında biraz daha böyle bazen düşüyor, bazen kalkıyor gibi gözüksek de direnç haline getiriyor bu durumlar. Yani o düşme durumlarını biraz daha böyle farklı bir bakış açısı olarak izleyelim. Diyelim ki buna ben orada kendimi durduruyorum, değil mi? Yani otobanda durdurma şansımız yok ama ne? Patika yolda kendimizi durdurabiliriz. Şöyle bir durup nefeslenebiliriz, değil mi? Yani o çünkü arkadan bizi zorlayan veyahut da çok hızlı gelecek olan bir şey olmayabiliyor. Stres ve kaygıyı biz o patika yola benzetip o patika yolda ara ara düşmelerimizi burada bilinçli düşünme olarak varsayabiliriz. Çünkü orada aslında biraz daha farklı bir stile bürünüyoruz. Diyoruz ki aslında yaptığımız o stres ve kaygının gereksiz olduğunu düşünüyoruz. Yani benim şu an aslında gerek duymuyorum kaygıya veya stres yapmaya diyorum ama ne yapıyorum? Yine de o durum içerisine girebiliyorum. Bu durumu daha çok kontrollü hale getirebiliriz. Çünkü o kontrol altına alabileceğimiz o durumlar varken biz o durumları daha iyi yönetme şansına sahip oluruz. Çünkü kontrol altına demek aslında o patika yolda ilerlerken düştüğümüz anda bir düşünmek. Aa evet ya belirli bir yere kadar gelmişim veya geliyorum veya iyi gidiyorum gibi kendime bazı e, olumlama olan cümleleri kullanabilirim.
Stres ve kaygıyı buna benzettiğimizde o patika yolda ilerlerken aslında burayı biraz daha durdurma eylemine gitmeliyiz. Yani bizim o stres ve kaygı zamanlarımızı veya anksiyete zamanlarımıza baktığınız zaman aslında çok saçma gelen bazı olayları veya bazı eylem ve davranışları yapabiliyoruz, değil mi? Evet, o bize biraz daha sorun yaşatıyor aslında. Çünkü absürt dediğimiz bazı şeyler yapıyoruz. Yani hiç ummadığımız şeylerle karşılaşıyoruz ve bedenimiz bu noktada daha fazla tepki veriyor. Aslında ben sadece stres ve kaygıyı duygu olarak bakmamalıyım. Aslında düşünce olarak bakmalıyım. Obsesiflik dediğimiz zaman öyle. Yine aynı O K B dediğimiz zaman öyle, değil mi? Anksiyeteyi yaşadığımız zaman yine aynı şekilde öyle. Şimdi o yüzden benim buradaki durumu daha iyi değerlendirmem gerekiyor. Bir dakika ya demem gerekiyor kendimle ilgili. Ya burada benim stres veya kaygı yapacağım, beni tetikleyen bir durum var mı? Yoksa gerçekten burada benim stres yapmama gerek olan bir olay var mı? Yani tetikleyici olay ve gerçekten karşılaştığım olay. Şimdi günlük yaşantı içerisinde bazı durumlarda evet bir stres durumuna geçebiliriz. Yani otobandan karşıya geçeceğim. Buradan geçmemem gerekiyor derim kendime. Ama baktığınız zaman trafik ışıkları var. Evet, demek ki trafik ışıklarından geçebilirim. Neyi beklerim? O zaman yeşili beklerim. Yeşil yandığında geçerim. Değil mi? Kendime bu noktada bazı kodlamalar üretmişim demektir. İşte aynı stres ve kaygıya büründüğüm anlarda ben kendi kendime bazı kodlamalar edinebilirim. Ve bu durumu daha çok sağlıklı düşüncelerle yapabilirim. O yüzden kendime sağlıklı düşünce edinebileceğim bazı çapalar ve bazı düşünceler veya bazı olumlama sözleri kendi kendime bunu söyleyebilir hale gelmeliyim. Çünkü o yolları ben daha çok kullandığımda o patika yol dediğim şey daha çok otobana dönüşecek. Yani geniş bir yola dönüşecek. Ve ne oluyor? O zaman benim hiç düşünmeme bile gerek kalmıyor. Otomatik olarak herhangi bir olay karşısında kaygı duyabiliyorum. O anksiyetem direkt devreye girebiliyor. Onu yaşıyorum çünkü o zaman. O yüzden demek ki benim bu noktada daha çok sağlıklı düşünceyi ele alıp o noktada o otobana izin vermeden aslında buraya daha sağlıklı bir düşünceyle yaklaşarak o noktada o stres ve kaygıyı daha en aza indirebilirim. Genel anlamda stres ve kaygı durumlarına baktığınız zaman günlük yaşantı içerisinde, yani bir yirmi dört saatin içerisinde bir saatlik bir durum, bir buçuk saatlik bir durum diye bakmak lazım. Yani evet ya ben bu durumda stres, kaygı yaşıyorum ama gün içerisinde komple mi yaşıyorum? Yani her durum karşısında mı yaşıyorum? Yani her durum karşısında yaşıyorsam evet ya bu durumda gerçekten belirli bir doktor, e, tarafından kontrol edilmeye ihtiyacım var demektir. Yani bu bir hastalıktır o zaman. O zaman ne yapmam gerekiyor? Demek ki benim bir kere o olayı, stres ve kaygı durumlarımı bir değerlendirmem gerekiyor. Yani gün içerisinde bir saat mi, bir buçuk saat mi, yoksa beş saat mi, yoksa on saat mi? Yani bir düşünün, bir saat vakit geçiriyorsunuz ve bir saat içerisinde bu düşünceler geldiğinde acaba o bir saatin elli dakikası mı, elli beş dakikası mı beni yoruyor, yoksa beş dakikası, on dakikası mı? O yüzden bunu değerlendirdiğiniz zaman beş on dakikaysa aslında çok da aman aman dikkat almamak gerekiyor. Niye? Ya o durumda kaygı yaşayabilirim, önemli değil. Ya da bu durumda stres yapabilirim diyebilirim bu durumda kendime bunu.
O yüzden burayı aşmanın en önemli yollarından bir tanesi kendi kendimize koruma yapmaktır. Yani psikolojide de vardır ya hani birincil koruma, ikincil koruma ve üçüncül koruma. O yüzden ben bu korumaları kendi kendime oluşturabilmeliyim. Yani bir yere sığınmamalıyım ya da bir kaçış yolu aramamalıyım. Bu noktada kendimle ilgili o bir saatin beş on dakikası kaygı ve stres durumları yaşıyorsam o zaman ben kendimle ilgili bazı koruma önlemleri alabilirim demektir. Yani aman boş ver burada bir şey olmaz dersem bu otobana dönüşecek olan bir yol haline gelebilir. O yüzden bu noktada ben kendi kendimi koruma altına almalıyım. Ne yapabilirim? Birincil koruma dediğimiz bir nokta var. Yani bu stres ve kaygı durumunu ölçüyoruz. Yani ben ne kadar stres ve kaygı durumu içerisindeyim? İşte az önce söylediğim gibi kendimi ben bir gün içerisinde bir saatlik mi yoksa acaba o günün büyük bir çoğunluğunda mı o stres kaygıyı yaşıyorum? Yani bir değerlendirme yapıyorum aslında burada. Evet, o ölçü yaptığım zaman o zaman ben burada belirli bir durumda, belirli bir zamanlarda yaşıyorum bunu ve o zamanlara artık odaklanırım. Yani orada beni o düşünceye sevk eden şeyi bulmaya çalışırım. İkincil koruma dediğimiz şey de daha çok aslında erken teşhis diye baktığımız durumlardır. Yani baktığınız zaman evet bu birincil korumaya geldik. Birincil korumada bir gün içerisinde bir saatlik bir durum vardı ve ben o bir saatlik durumu şimdi ikincil korumada ele alıyorum demektir. İkincil korumada ne yapıyorum? Erken teşhis. Diyorum ki evet ben bir saatlik bir durum yaşıyorsam, kaygı durumu yaşıyorsam evet bu benim için biraz daha düşük bir seviye. Yani benim bununla ilgili çok aman aman düşüncem ya da duygum gelmediği sürece burayı çok fazla önemsememeliyim. Çünkü önemsediğim zaman daha çok yükseklere ve daha çok e, o durumları yaşamaya başlıyorum. O yüzden erken teşhis dediğimiz zaman bazı değerlendirmeler ve bazı anket çalışmaları var ve o anket çalışmalarını yapmalıyız. Yani internette ve birçok yerde bu anket çalışmaları mevcut. Ve bu anket çalışmalarını yaptığımızda acaba ben hangi durum içerisindeyim ve o duruma gerçekten daha bütüncül yaklaşabiliyor muyum ve o yaklaştığım şey benim erken teşhisim olabilir mi? O yüzden bu durumla ilgili, stres ve kaygıyla ilgili o erken teşhis noktasını mutlaka her insanın değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de üçüncül korumamız var. Üçüncül korumamızda bu durumu atlatmış ve bu durumları yaşamış, aynı zamanda bunlarla başa çıkabilmiş, şu anda hayatını normal yaşıyor olan insanlar için geçerli. O yüzden o üçüncül koruma dediğimiz o durumda daha çok kendimizle ilgili bu durumu tekrar yaşamamak için neler yapılır dediğimiz şey. Yine bunlarla ilgili bazı anket çalışmaları var ve bunlarla ilgili yine aynı şekilde kendimize bu durumları hatırlatabiliriz ve bu durumlarla ilgili bazı olayları tekrar yaşanmama adına e, o testlerden geçip yine kendimizi daha stabil hale getirebiliriz. O yüzden bu iki ve üç özellikle dediğim o durumu yaşamış ve aynı zamanda erken teşhis durumlarını kendi kendimize yapabiliyor olmak lazım. Yani kendi kendimize yapabiliyor olmak lazım bunu. O durumlarla ilgili gerçekten bazen bir hap bilgi isteriz. Deriz ki ya ben bu durum karşısında gerçekten şöyle bir şey yaşıyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor dediğimiz zaman sanki oradan bir hap bilgi gelecek ve ben onu uygulayacakmışım gibi hissediyorum bu soruları sorduğumda.
Ama bu böyle değil. Çünkü o sorunun cevabı gelmiş olsa bile aslında ben burada tam olarak o uygulama içerisinde eylem ve davranış yapmıyorum. Yapamıyorum. Yani ya da o an geliştiremiyorum. Yani o durumları yaşayanlar için en önemli nokta o stres ve kaygıya yönelik nasıl bir sağlıklı düşünce geliştiriyor? Veyahut da bunlarla ilgili o sağlıklı düşünceyi hayatına geçirebiliyor mu? Açıkçası bu durumla ilgili kendimize bunları sormamız gerekiyor. O yüzden kendi hayat stabil içerisinde, sistem içerisinde özellikle o stres ve kaygıyı yönetme açısından, aynı zamanda erken teşhis koyma açısından ve o durumu yaşamış ve o durumdan sonra tekrar yinelememesi için, o durumun tekrar başa çıkabilmesi için neler yapılabilir? Kendi kendime bunu araştırabilirim. Zaten birçok şeyi araştırdığımda aslında görebiliyorum ve kendi kendime bunu yavaş yavaş adapte edebiliyorum o bilgiye. Çünkü ben bunu yapmadığım sürece sadece işte stres ve kaygıyla şöyle başa çıkılır, böyle başa çıkılır, şöyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsam böyle olur gibi hap bilgilerle ben hayatımı sürdüremiyorum. Çünkü bana o kolay olan kısım değil, zor olan kısım. Hani diyoruz ya, daha önceki bazı o bilinçaltı kodlamalarını videolarımızda da aslında bunları bahsetmiştim. Dedik ki yani düşüncelerini değiştir, hayatın değişsin. Düşüncelerini değiştir, hayatın gerçekten kaliteli olsun. Doğru. Yani burada gerçekten düşüncelerimizi değiştirdiğimizde zaten hayatımız kaliteli olacak. Önemli olan benim yapabildiğim o durum. Yani ben ne kadarını yapabiliyorum ve o kadarıyla ben hayatıma devam etmeliyim. O yüzden kendi kendimize yapabileceğimiz bir sınır var. Yani benim bir kabiliyetim var. Ne? Oradaki stres ve kaygıyı yönetebileceğim bir kabiliyetim var. Ben o kabiliyetle ilerlemeliyim. Yani kendi kendime alacağım o hap bilgi aslında genel bir bilgi. Yani stres ve kaygıyı nasıl yönetirim? Benim alacağım cevap burada genel bir bilgi olacak. Kendime göre olmayabilir. Neden? Çünkü ben orada yapabileceğim şey sınırlı. Yani kendimi yönetemiyorum zaten o anda. Yönetemediğim için ne diyor bana? Düşüncelerini değiştir. O zaman diyor kaygı ve stresi yenersin. Evet doğru, yenerim. Ama ben o düşünceleri ve e, duygularımı zaten açığa çıkartamıyorum. Zaten değiştiremiyorum. Zaten dönüşmüyor onlar. O yüzden ne? Benim daha çok bir kabiliyetim var, yapabilecek kabiliyetim var. O yapabilecek kabiliyetimi ortaya koymam gerekiyor. O yüzden bizim o stres ve kaygı durumlarında biz kendimizi bir kere ölçmeliyiz. Yani ben o noktada rahatsızım evet ama bu durum hangi aşamada? Yani onun aşamasını kendi kendime söylemeliyim ve bunu tanımlamalıyım. Her şeyde olduğu gibi ben yine kendimi tanımlamalıyım. Çünkü ben kendimi daha iyi tanımlarsam oradaki o durumu daha iyi yönetebilirim. Yani ben neleri seviyorum, neleri sevmiyorum, nelere karşı daha iyi durabiliyorum, nelere karşı daha iyi duramıyorum.
Ve kendi zamanımı bilmeliyim. Günümün hangi saatinde daha çok verimliyim bunu bilmeliyim. Yani o stres ve kaygıyı yönetme açısından söylüyorum. Yani buradaki bilgiler insanın tamamen kendine göre olan bilgiler. O yüzden buradaki soruları kendinize sorduğunuz zaman aslında daha çok kendinizi tanımlayabilme potansiyeli elde edeceğiz. Ve kendimi tanımlamaya başladığım zaman oradaki stres ve kaygıya nasıl yaklaşabilirim? Aslında bunu öğrenmiş oluyorum. Yoksa ben stres ve kaygıya yaklaşmak nasıl? Sorduğum zaman cevabını alabiliyorum. E birçok yerde bunun cevabı var. O zaman neden yönetemiyorum? Demek ki o zaman benim ne yapmam gerekiyor? Kendimin yapabileceği bir kabiliyet var. Benim bir kabiliyetim var. Yapılabilecek ve bana uygun olan her neyse onu alıp onunla ilerlemem gerekiyor. Bunu yapabilmek için de kendimi tanımlayabilmem gerekiyor. O yüzden ben kendimi daha iyi tanımlamak için kendi kendime soracağım ve o tanımlamalara yönelik çalışmalarla ilgili kendimde bazı mekanizmalar oluşturmalıyım. Çünkü o mekanizmam benim oradaki sorun çözme becerime de bağlı. O problemi çözme becerime de bağlı. O yüzden kendimle ilgili oluşturacağım o soruları bir kere baştan sona böyle yazmam gerekiyor. Yani ben hangi durumlar karşısında stres ve kaygı yaşıyorum? Acaba belirli durumlar ve belirli olaylar karşısında mı? Ya da bazı duyguları yaşadığımda mı acaba stres ve kaygı durumlarına geçiyorum? Ya da benim günlük yaşantı içerisinde bazı yerler mi beni daha çok böyle bu durumlara getiriyor? Ya da duyduğum şeyler mi? Ya da dokunduğum şeyler mi? Çünkü ben algımla hani ilerliyorum ya, dünyayı da algımla e, algılıyorum. Benim algım ne? Beş duyu organım ve beş duyu organımla algıladığım her şeyi aslında yine beş duyu organımla çözerim. O yüzden yine aynı şekilde kendimize soracağımız sorular çok basit ve çok kolay. O yüzden bunu çok rahatlıkla yapabilecek durumdayız. Her insanın yapabileceği bir şey bu. Ney? O stres ve kaygı durumlarını gördüğümde mi yaşıyorum? O stres ve kaygı durumlarını duyduğumda mı yaşıyorum? O stres ve kaygı durumlarını koku aldığımda mı yaşıyorum? Yoksa tat aldığımda mı? Yoksa dokunduğumda mı? Beş duyu organı. Net. Ve bu soruları sorduktan sonra aslında kendinizi belirli bir yere kadar götürüyorsunuz. O yüzden günlük yaşantı içerisinde baktığınız zaman o durumları hangi yerlerde yaşıyorum? İş yerinde mi yoksa evde mi? Tekrar bir sonraki aşamaya gelelim. Bu durumları hangi zaman diliminde yaşıyorum? Acaba sabah mı yaşıyorum, öğlen mi yaşıyorum, akşam mı yaşıyorum? O yüzden verimli olduğunuz zamanda bunları yapmamız gerekiyor. Yoksa ben akşam aslında stres ve kaygı yaşıyorum diyelim ki. Ben o akşam verimli bir şey yapmaya kalktığımda yapamıyorum. Bakın çok önemli burası. Yani o stres ve kaygı dediğim şey beni akşam yakalıyorsa eğer, akşam benim karşıma geliyorsa ve akşam ben verimli bir şey yapmaya çalışıyorsam o durum içerisinde verimliliği elde edemiyorum. Başarısızlık olarak addediyorum bu sefer. Ne kadar garip. Sonra diyorum ki kendime, evet ya ben bu durumla ilgili başarısızım. Aslında başarısız değilsin. Onu akşam yaptığın için başarılı olamıyorsun.
Demek ki ne? Ben stres ve kaygı durumlarına geldiğim an o akşam o durumu yapmamam gerekiyor. İyi hatırlayın. Öğrencilik yıllarınızı hatırlayın ya da öğrenci olan çocuklarınıza bakalım. Akşam okuldan eve geldikten sonra hadi ödevini yap dediğimizde onun baskısı onun üzerinde, o hissediyor o baskıyı. Ve siz de onu çok rahatlıkla gözlemliyorsunuz. O arada sana başka bir soru soruyor, başka bir şeyle ilgileniyor, oyuna kaçıyor, değil mi? Vakit geçiriyor. O an onu yönetemiyor. Çünkü orada o stres ve kaygıyı yaşıyor. O an yaşıyor. Akşam yaşıyor, yani eve geldiğinde yaşıyor. Bakın, birçok öğrenci veyahut da bu, bu noktada kendimizi de ele alabiliriz. Sabah erken kalkıp erken yapacağım dediğimiz zamanları hatırlayın. Orada stres ve kaygı yok çünkü. Daha rahat yapabileceğinizi düşünüyorsunuz ya da düşünüyorduk ya da onlar düşünüyor. O yüzden böyle bir zaman dilimi belirlemek çok çok önemli. Yani o zaman dilimini belirlemek çok önemli. Ve bu benim hayatımı belki de gerçekten şekillendirecek ve yönlendirecek olan bir durum. Ve benim o zamanı gerçekten iyi tanımlamam gerekiyor. O yüzden o stres ve kaygı durumlarının zamanlarını da çok iyi bilmem gerekiyor. O stres ve kaygı zamanlı durumlarımda benim bedenimi daha rahat ettirmem gerekiyor. Yoksa o an illa bir şey yapmam gerekmiyor. O yüzden kendimi buna göre programlayabilir ve bununla aslında o stres ve kaygıyı aşabilirim. Ve hayatımda belki yapamadığım birçok şeyi yapmaya başlıyorum. Ve bu bana gerçekten çok fazlasıyla etki edecek bir durum. Bu yöntemi denemenizi ve gerçekten sağlıklı bir şekilde o stres ve kaygı durumları aşmanızı temenni ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle.